Samet var. Samet'e ilk defa PUBG Mobile oynatacağım.
Ama kendi telefonumdan normalde oynadım zaten.
Aynen.
Yani o kadar da ilk defa PUBG oynuyorum da değil. Yani 2022 yılında.
<laughs> Kaçlı oynadın?
VS'ye gel önlerine diyeceğim bak şimdi bunlara.
2020'de mi?
Hadi beyler selamünaleyküm.
Oynadın.
Yo.
Kaç?
Bilgisayardan oynadım. Ne zaman oynadım? Bir 3 gün, 4 gün falan oldu.
Bir... Ha.
Ateş etme yeri nerede?
Dört parmak kardeşim. Dört parmak oynamıyor mu?
Ha buradaymış, tamam. Tamam. Abi bunun ateş etme yeri nerede? Biraz şeyi aç, ben göremiyorum.
Çocuk kör oldu arkadaşlar.
Ben göremiyorum, nerede?
Oğlum şurada görmüyor musun? Gözün mü kör ama?
Ha ben görüyorum.
Samet sen de ayarını anasını mı?
Amerika Avrupa diyor.
Bekle ben sana cırık atayım dur.
Aynen.
Açalım cırık. Cırık.
Aha aşağıda gördüm.
Ne oluyor? Ha.
Ha tamam, burası varmış. Lan dursana.
Şurada.
Sen bunu oynayabiliyor musun lan? Benim ayarlar böyle değil ki.
Nice shot! Cover me!
Ben hangisiyim?
<laughs> Bu nasıl bir oynayış bu? Ondan sonra ben oynayacağım ha.
Anın.
Hangimiz daha çok leş alacak onu deneyeceğiz.
Aa, abi. Arkadaşlar silah yerini şuraya alsak.
Ben senden bu arada daha çok şey alacağım.
Anam hadi.
O da her türlü.
Hı.
Ananı.
Gel biraz yaklaş Samet.
Ha ben evet ben.
Biraz yaklaş bu tarafa. Samet. Bekle.
Gel gel.
Yani ama ben direkt topla oynamayacağım yani.
Of, M24 var.
Çok iyi oynuyorsun sen.
Sıkmıyor abi.
Oğlum senin belki sorunun var.
SKS vardı nerede? Ananı.
Dördüncü yerde.
The red team in the lead. In the lead.
Ananı.
Onun mermisi bana.
Ha doğru lan, buradan dürbün açıyordu.
Evet, yapacağını ya.
Oğlum.
21'e 4. Ay 21'e 24. Biraz benim oynayışımı iyi izle. Nasıl oynayacağım?
Onun
Aleykümselam beyefendi. Ne yapıyorsun?
<laughs> Sana mı diyorlar o?
bilmiyorum ama.
Killing spree. Killing spree. Team.
Gördün değil mi? Hadi.
Lan gidiyor.
Aga be.
Eve gidiyor.
Mermi bana gel. 3 tane leş aldım ben. 3 tane leş benim ki.
Onun. Tamam.
Neyse canım 75 kaldı en azından ama. Ya. Lan dürbüne basılı tutacağım basılı.
Marked a location. Marked a location.
Hayır oğlum, dürbün değil, ben sıkma yerini karıştırıyorum. Benim sıkma yerim burada. Baksana. Bak bir adama şöyle gidemem.
O zaman sağ dürbün diyeyim mi sana da?
Hile var. Hile, hile.
Neyse ya. Samet 3 tane leş aldım. Hadi sen olsun.
Yok abi ya, senin ayarlarla ben oynayamam.
Benim ayarlarla zaten hiç kimse oynayamıyor.
Beni kimse beğenmiyor.
Cover me!
Be careful. Be careful. You're losing the game.
The red team is about doesn't have a lot of time left. Of the match is over.
<laughs>
The match is over. And the red team in the lead.
Hile.
Samet nasıl ölmeyi becerdin Allah aşkına.
Ay yandaymış. Oğlum.
98'e 96.
38 ne 98?
Ay <laughs> kafam yandı oğlum. 38 96. Sen orada adam öldür. Aha yenildik galiba.
Orada adam yok mu lan?
Yok herhalde. Aha lan son bir sayı.
Ben ölmeyeceğim.
Ya bizim adam öldü be. Hadi lan ben de senin için jiroskopla oynayayım. Hangi silahı oynamamı istiyorsun?
M24 değil M4.
Tamam.
Oğlum şeyin çok karmaşık. Ayarları.
Bak ben senin için jiroskopla oynarım.
Kapat oğlum ya, oynayamıyorsan.
Yok oynarım da çok da oynamıyorum. Bu Ken Rus kim abicim, ben onu anlamıyorum. Ken Rus diye birisi.
31.
31.
Komik değil.
Ben sanki güldüm.
31.
Yok 52 ama.
<laughs>
Şuna baksana 30 seviyelik adama.
Doju.
<laughs>
Doju. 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 31.
Bak iyi izlesin yalan söylüyorum.
Team match, let's go.
Ya aynen. Sen bayarla oynayabilirsin. Ben oynayamıyorum.
Ben jiroskopla oynayamıyorum aslında.
Üstündeki kıyafet süreli mi?
Yok ya.
First point for the red team.
Ben o kıyafeti çok istiyorum.
Marked a location.
Jiroskopu kapat kapat.
Ya vallahi billahi kapat kapat. Bekle ben bir jiroskopu kapatayım. Oh be dünya geldi oyuna.
Tamam ben artık jiroskopsuz oynayacağım ya. Bir de senin sıkma yerini değiştirsek olur mu?
Dünya varmış ya.
İkinci ayardan ama. Buradan değil. Burası kalsın.
Adam beni nasıl vurdu oğlum ya.
Yuba.
Samet ben yenileceğim galiba.
Nereye bakıyor IQ? Orada mı?
Kaçıyor bu.
Clear! Reloading!
IQ.
Bizim pusma şeklimiz.
Aldım onu.
Ya.
Hilesinde sesi geliyor.
Var mı?
Vurdum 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 ölmedi ya.
Vurdum vurdum öldü.
Buralar ben onu biliyorum.
İki çatı var ya.
Ne alacağınız?
İçeride fare mi neyi var ya? Ya bu ne ya?
Ne alacak?
Lan bisikletini alacak. Sana da güveneceğim.
Durun. Ben de korkarım.
Sen sadece vereceğim onu.
Dur ne korkarım?
İçeride fare mi ne? Kedi mi ne var? Başka bir şey de olabilir mi? Sadece kuyruğunu görmek. Kuyruklu mı? Tamam.
Cover me!
Kaç ve kaç jantı?
Ya oğlum bana niye sıkıyor bunlar? Samet ben yeniliyorum he. Birleş bile alamadım. Şaka şaka birleş aldım.
Klasik oynasana.
The red team is in the lead.
Neyse bari 4 leş alayım da öyle yeneyim lan çocuğu bari.
Target down!
Samet 3 oldu lan.
Reloading!
Kaç kaç şu an? Durum?
Berabere 20-20.
Ya adam beni arkaladı. 21'e 20. Ne oldu da? 3 tane sayım var. Ya ölmedi.
Bum.
Dead! Cover me!
Aldım lan, 4 leşim var.
Ya şu topu yan yana getireceğim.
No mercy!
Bu top ne?
Ya.
Bu motor bile
Oo. Herhalde çok gitti.
Lan mermi yeniliyordum, köşede yandan çıkıyor. Böyle bir şey mi var ya? Dur bari hadi SKS çek. Hadi şimdi bana karşı gelin de göreyim onu.
Hadi Arda M4 oynayacaktım. Niye SKS'yi alıyor?
Beşleş aldım çünkü. Beşleş aldım.
Ha. Ne bileyim ki ben.
Lan 4 kişiyiz, 3 kişiyiz, nasıl yeniliyoruz? 36'ya. 36.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bakın çok
Enemy down!
Uy, ölüyordum lan. Bu nasıl bir sıkış? Hayvan ol hayvan.
Ağzına. Bekle.
Öldüm.
No mercy!
Lan döndüremedim, şeyi döndüremedim. Bizim adama flash atayım bari lan.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win!
Ya oğlum. Bak bak. Öldüğüme rağmen bana sıkıyor ha. Öldüm ha. Ben öldüm hala bana sıkıyor.
Ben bir su getirsene bana.
Evde var. Ne? Evde var.
Oğlum.
Çeşme temiz mi?
Samet ben seni yendim bu arada.
Kaç yaş? 6.
7. Ama yeniliyorum 38'de 33 oğlum.
Emirhan kim o?
Sana ne oğlum?
Samet bizim Emirhan ne yapıyor?
Killed! Cover me!
Geldi mi de?
Oo Emirhan burada değil herhalde.
İki silah.
O çocuğun gelmesini hiç istemiyorum bu arada. Gelmesin. Hadi lan 37 39 lan.
Sen öldün.
Şaka yaptım şaka.
Red team victory.
Ya nasıl vuruyor bu adam?
Oraya nişan alıyor.
<laughs> Oraya nişan alıyor nasıl bir şey yani?
Hayır, zıplayacağını biliyordu zaten.
Bitti mi Mert?
He.
Klasik oynasanız alan bir tane de.
Yok.
Ne?
Ya ben sizle oynayamayacağım. Ben gideceğim. Halı sahaya gitmeyeceğim. Ben dedemle gideceğim.
Gitme.
Ay dayımla gideceğim ben.
Git. Git.
Ben de topu anım.
Gerçek mi lan?
He? Topu ben koyacağım, alacağım.
Tamam. Bana ne? Ne yapayım?
Şimdi mi gidelim?
Ben bu orada gitmem.
Neyse arkadaşlar.
Şimdi gidelim mi?
Biz oynadık Samet'le. Samet'i ben yendim. 3 leş aldı. Bu videoluk bu kadardı. Daha çok PUBG Mobile oynamamızı istiyorsanız ne yapmalar lazım Samet?
Bugün gitmek ben.
Ben abone. Beğenip abone olmaları
Aa, bir de su götürek.
Lazım.
lazım. İlla abone olmaları gerek değil. Beğenmeleri de yeterli.
Aynen.
Ben bu top.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.